Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyoruz. Onun bizler için hidayet önderleri kıldığı nebilerine salat ve selam ediyoruz. Ve onların izlerini takip eden, kıyamete kadar da takip edecek olan salihlere selam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Nisa suresi elli birinci ayet üzerine kısa değinimlerde bulunmaya çalışacağım. Burada Rabbimiz iki kavramdan söz ediyor. Cibt ve tağut. Malum özellikle son yarım asır içerisinde tağut kavramı Müslümanların gündemine girdi, izah edildi, çokça söz edildi ve artık bu konuda en azından belli kesimlerde bir bilgi ve bilinç oluştu. Fakat ayet-i kerimede zikredilen, Kur'an'da sadece bu ayet-i kerimede geçen cibt kavramı üzerine hala bir bilgi ve bilinç oluştuğunu söyleyemeyiz. Yani belli bir bilinç seviyesindeki e, İslami kesimler için söylüyorum bunu. Yoksa halk açısından, açısından baktığımızda hala bu kadar gündemleştirilmesine rağmen tağut e, mefhumu üzerinde de e, bir bilgisizlik ve bilinçsizlik e, söz konusu. Bu da İslam davetinin hala yaşadığımız coğrafyada kitleselleşmediğini gösteriyor ki niçin? Çünkü e, maalesef kitlesel bir davetten söz edemeyiz. Daha dar e, çerçeveli davet söz konusu hala Türkiye'de. Yani kitlesel davet diyelim ki bir günde işte özellikle mesela tağut mefhumunun, kavramının e, bütün bir toplumun gündemine girdiği, izah edildiği ve dolayısıyla hani Rabbimiz neticede e, yani tağutu reddetmeyi imanın temel ön şartı, bakın ön şartı olarak bildirmiş Bakara iki yüz elli altıda malum. E, dolayısıyla böyle bir temel bir kavramın bile hala toplum tarafından bilinmemesi gerçekten sıkıntı. Rabbimiz malum e, Bakara iki yüz elli altıda Bismillah. La ikrahe fiddin kad tebeyyener rüştü minel gayyi femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah buyuruyor. Yani e, bu şekilde e, imanın temeli kılınan, dinde zorlama yoktur. Eğrilik doğruluktan, batıl haktan kesinlikle ayrılmıştır. Kim tağutu reddeder ve Allah'a iman ederse kopması olmayan sağlam bir kulba yapışmıştır buyuruyor Rabbimiz. İslami kesimlerde tağut e, kavramı e, belli bir e, düzeyde anlaşıldı, gündem edildi. E, tağutu reddetme bilinci e, en azından dediğim gibi belli kesimlerde yer edinmiş oldu. Fakat cibt kavramıyla ilgili olarak hala bilgi ve bilinç eksikliği var. Gündemleştirilmiyor. Mesela Nisa suresi elli birde Rabbimiz O günün kitap ehli için, bakın o günün kitap ehli vurgusunu yapıyorum. Ee, inşallah bir başka e, sohbetimizde kitap ehli kavramı üzerinde de duralım. Yani e, kitap ehli kavramı e, maalesef e, dondurulmuş bir kavram. Yani Kur'an'ın inzal sürecindeki kitap ehliyle dondurulmuş bir kavram. Oysa Kur'an, Kur'an e, tarihsel bir metin değildir. Kıyamete kadar geçerli e, mesaj ve hükümler bize bildiren e, cihan şumul, zamanlar üstü Rabbimizin hidayet rehberidir. Dolayısıyla Kur'an mesajlarının bu bilinçte ele alınması, bu bilinçte anlaşılması gerekir. Kavramlarının yaşadığımız zaman ve dönemde neye tekabül ettiğini iyi fıkh etmemiz gerekir. Tabi ehli kavramı ile ilgili de inşallah Kur'an çerçevesinde yine bir sohbet yapalım. Evet, o günün ehli kitabı ile ilgili olarak Rabbimiz bu ayet-i kerimede Nisa elli birde onların cipte ve tağuta inandıkları, taraftar oldukları vurgusunu yapıyor ve hatta işte iman edenlere, Resulullah Aleyhisselam ve beraberindeki iman edenlere muhalefet adına da ne yap, ne yapıyorlar? Ayet-i kerimede belirttiği üzere müşrikler için, küfre, açık bir şekilde küfre düşenler için onlar iman edenlerden daha doğru yoldadır diyorlar. Bakın çok enteresan bir şey. Böyle bir e, beyanın e, yer aldığı ayet-i kerimede dile getirilen cibt kavramının genellikle İslami kesimler tarafından bile bilinmemesi, yani içerik olarak neyi e, kastettiğinin bilinmemesi ciddi bir eksiklik. İnşallah bu sohbetimizde bu konuya e, değinmeye çalışacağım. E, önce ayet-i kerimeyi bir okuyalım. Sonra inşallah değinlerde bulunmaya e, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitab. Şimdi e, buyuruyor ki Rabbimiz, kitaptan kendilerine e, bir pay, nasip verilenleri görmedin mi? Yu'minune bil cibti ve tağuti ve yekulune lillezine keferu haulâi ehta minellezine amenu sebila. Evet, bu e, kendilerine kitaptan nasip pay verilenler ne yapıyorlar? Bunların durumu nedir? Rabbimiz izah ediyor, beyan ediyor. Cipte ve tağuta inanıyorlar ve küfre düşenler için, müşrikler için bunlar iman edenlerden daha doğru yoldadır diyorlar. Özellikle Medine'deki Yahudilerin e, yaklaşımlarını, durumlarını izah eden bir ayet-i kerime. Şimdi burada öncelikle iki kavram zikrediliyor. Cibt ve tağut. Dediğim gibi tağut kavramıyla ilgili e, bir bilinçlenme e, söz konusu oldu. Ama cibt kavramı neyi ifade ediyor, neye karşı geliyor? Bu konuyla ilgili çok gündem yapılmıyor. Oysa bakın çok önemli. Burada bütünlüklü bir İslami bakış için insanları Allah'ın yolundan saptıran mercileri tanımak, tanımlamak ve onlardan teberri için bu kavramı da bilmek gerekiyor. Kaldı ki Rabbimiz cibt kavramını burada tağut kavramından da daha önce zikrediyor. Bu da çok dikkat çekicidir tabii. Aslında cibt de tağut da temel tanım yapacak olursak Allah'tan başka kendisine ibadet edilen her merci, varlık, kişi bu iki kavramın kapsamına girmektedir. Fakat bu ibadetin niteliği değişmekte burada kavramların ayrıştırılması noktasında. E, biliyorsunuz ibadet İslam'da sadece özel anlamıyla, nusuk kavramıyla Kur'an'da karşılanan belli bir vakte ve belirli bir forma sahip ibadetleri, yani e, nusukları karşılayan bir kavramdan sınırlı değildir. İbadet aslında tam yani karşılığını ifade edecek olursak e, mutlak itaattır. Mutlak itaat olarak karşılayabiliriz. Dolayısıyla kendisine mutlak olarak itaat edilen, kendisinin verdiği hükümler, emirler, çizdiği sınırlar mutlak bağlayıcı kabul edilip ona boyun eğilen her türlü merci, varlık, kişi insanların fert ve toplum açısından mabududur. Bu açıdan cibt de, tağut da dediğim gibi o kavramın, o tanımın kapsamına girmektedir. Kendisine ibadet edilen merci demektir. E, ama ibadetin niteliği değişmektedir dedim. Tağut özellikle hükmetme, yönetme çerçevesinde insanlara Rabbimizin bildirdiği hükümler ve hudut, yani hükmullah ve hududullah noktasında Rabbimizin hükmünü kabul etmeyip, benimsemeyip ona tuğyan eden ve kendi hevasından Allah'ın kullarına hükümler, sınırlar belirleyip ya da belirlenmiş olan, başkasının e, hevası üzere belirlenmiş olan hükümlerle, ölçülerle Allah'ın kullarını yönetmeye, sevk ve idareye yönelen her türlü kişi ve merci tağut kavramının kapsamına girmektedir. Yani burada hükmullah ve hududullah'a tabiiyet yerine tuğyan ve hükmullah ve hududullah'a alternatif, muhalif hüküm ve sınırlarla Allah'ın kullarını yönetme, idare etme, onlar üzerinde hükümran olma iddiası ya da pratiği söz konusu tağut için. Cibt kavramı ise hemen tüm zamanlarda ve toplumlarda ortaya çıkmış olan işte kahin, sihirbaz, arraf, günümüzde daha çok hani karşılığı olması açısından cinci, üfürükçü, medyum gibi figürleri karşılayan bir kavram. Mesela İsfahani cibt kavramını ifade ederken, izah ederken öncelikle Allah'tan başka kendisine ibadet edilen e, her türlü varlık ya da kimsenin bu kavram kapsamına girdiğini söyledikten sonra bunu özel anlamıyla sihirbazlar, kahinler olarak ifade ediyor. Biz Tarihu Mekke kitaplarından biliyoruz ki Mekke'de kahinler, arraflar vardı. Bunlar cinlerle irtibatta olduklarını iddia ediyorlardı ve çeşitli işte yıldızlar üzerinden vesaire, hani müneccimlik diye bir ifade var ya, gayb bilgisine sahip olduklarını, insanların sıkıntılarını e, bu çerçevede giderebildiklerini ifade ediyorlardı. İşte e, muskalar yazıyorlardı. O, tabii o zamanki e, ismiyle nüsha, Keldanice, Süryanice, İbranice dualar yazıyorlardı kağıtlara. Onları böyle aynı şekilde katlayıp bugün olduğu gibi, bugünkü arrafların, cincilerin, üfürükçülerin, medyumların yaptığı gibi oradaki ismi nüsha idi. İnsanlara bunların kendilerini koruduğunu, hastalıklardan, sıkıntılardan koruduğunu ifade edip buradan hem bir toplumsal statü hem de maddi kazanç elde ediyorlardı. Medine'de de bunu Yahudi kahinler yapıyordu. Yahudi ruhbanlar bunu yapıyordu. Dolayısıyla bakın bu sınıf, yani çeşitli yollarla gayb bilgisine sahip olduğu iddiasıyla ortaya çıkıp işte cinlerle ilişki, işte yıldızlar üzerinden gayb bilgisine sahip olma vesaire gibi, bunun üzerinden insanların sıkıntılarını giderebildikleri, bunun için çeşitli yöntemler bildikleri iddiasıyla ortaya çıkıp insanlar üzerinde bir tırnak içinde manevi statü kendilerine elde eden ve bunu da hem bir statü elde etmek hem de maddi kazanç açısından kullanan bir sınıf her zaman olmuştur. İşte cibt bu sınıfı ifade etmektedir. Yani çeşitli yollarla gaybı bildiğini, insanların sıkıntılarını giderebildiğini iddia eden, böyle bir iddiayla ortaya çıkıp toplumda bir statü elde eden bir sınıf. İşte bu sınıf müşrik Mekke toplumunda da söz konusuydu. Kahinler, arraflar, özellikle arraf kavramı kullanılır Mekke'deki bu sınıf için. Medine'de bir takım Yahudi hahamları kahinlik iddiasıyla bu işleri yapıyordu. Ve günümüzde de bakın kendilerini İslam'a nispet eden bir takım geleneksel çevrelerde aynı Mekke'deki arraf, Medine'deki Yahudi kahinlerin karşılığı olan bir takım figürlerin varlığını görüyoruz. İşte cincilik, işte üfürükçülük, medyumluk, nefesi kuvvetli hoca gibi iddialarla insanlara muskalar yazan, işte okuyup üfleme gibi bir takım ritüellerle insanların sıkıntılarını giderdiğini iddia eden, insanların da bu şekilde inanıp kendilerine yöneldikleri ya da cinlerle irtibatı olduğunu iddia edip insanların sıkıntılarını bu şekilde giderdiğini iddia eden figürler. İşte cibt tam olarak bunlara karşılık gelir. Ebu Davud'da yer alan bir rivayette de zaten cibt kavramı bu çerçevede ifade ediliyor. Yani işte kuşların ötüşünden, uçuşundan ve faloklarından bir takım gaybi bilgiler edinme iddiasıyla ortaya çıkıp insanlara bu çerçevede sıkıntılarını giderdikleri iddiasıyla yaklaşan, insanların da bu şekilde inan, inanarak kendilerinden sıkıntılarını giderme, şifa talebinde bulundukları bir takım figürler. E, aynı şekilde işte bahsettiğim gibi yıldızların hareketleri üzerinden de gayb bilgisine sahip olma, cinlerle irtibat üzerinden gayb bilgisine sahip olma ve insanların sıkıntılarını giderme anlayışı da var. Biliyorsunuz eski Türklerin dini olan şamanizmde de şamanlar, kamlar benzer bir aslında statüye sahiptir. Onlar da gök tanrı ile insanlar arasında bu tür bir aracılık iddiasıyla zaten bir işlev görüyordu. İşte cibt tam olarak budur. Bakın o günün kitap ehli İslam davetiyle, tevhid mesajıyla muhatap oldukları haldeki tevhid mesajı bakın tüm bu alanlarda Rabbimizi birlemeyi ifade eder. Hem hükmullah, hududullah, dolayısıyla insanların sevk ve idaresi hangi ölçülerle insanların yönetileceği noktasında Allah'ın ölçülerinden başka ölçü, hüküm tanımamayı ifade eder. Hem de gaybi ancak alemlerin Rabbi Allah'ın bildiği, ondan başka hiçbir kişi ya da mercinin gayb bilgisine sahip olamayacağı, dolayısıyla gaybi bilme, gaybten haber alma ve gaybte tasarrufta bulunma, gaybi anlamda tasarrufta bulunma iddiasında ortaya çıkan tüm kişi ya da mercilerin batıl bir yönelim içinde olduğu, Allah'ın hükmünden başka hükümlerle e, toplumları yönetme iddiasında olanların tağut, Allah'tan başka gaybi bildiği ve gaybte tasarrufta bulunma gibi bir yetisinin olduğu iddiasıyla ortaya çıkanların da cibt olduğu mesajının kendilerine iletilmiş olduğu ehli kitap bu tevhid mesajını kabul edecek ve iman edenlerden olacak yerde ne yapmışlardır? Bu apaçık tevhid davetine karşı gelmiş ve cipte ve tağuta inanmaya devam etmiş. Bununla da kalmayıp sırf Rabbimiz son nebiyi kendi içlerinden seçmediği için buna karşı bir muhalefet olarak puta tapanların müminlerden daha doğru yolda olduğunu iddia edecek bir duruma gelmişlerdir. İşte bakın bugüne geldiğimizde aslında bugünün ehli kitabında da farklı bir durumla karşılaşmıyoruz. Maalesef yaygın olarak hem cipte hem tağuta taraftar olmanın, inanmanın söz konusu olduğunu görüyoruz. Maalesef kendilerini İslam'a nispet eden kesimler ve kitlelerin önemli bir kısmında, yani bugünün ehli kitabı olarak tanımlayabileceğimiz, kendilerini kitaba, Kur'an'a nispet ettikleri halde Kur'an'ın ilkelerine ve ölçülerine yönelmeyenler, tarihten gelen her türlü bid'at ve hurafeyi biz atalarımız üzerinde bulduğumuza tabi oluruz anlayışıyla devam ettirenler, Kur'an'la, Kur'an akidesiyle kendi durumlarını düzeltmeyenler, arınmayan çevreler açısından maalesef bu problemin aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Yani bu anlamıyla da dünün ehli kitabı ile bugünün ehli kitabı arasında bir fark olmadığını görüyoruz. Bir taraftan insanları Allah'ın ölçülerinden başka ölçülerle, yani insan hevası ürünü olan ölçülerle, ideolojilerle, hükümlerle yönetme iddiasında olanlara taraftar oluyorlar. Diğer taraftan da muskalar yazan, okuyup üfleyen vesaire bugünün ciptlerine, bugünün arraflarına maalesef yönelebiliyorlar. Onların batıl bir uğraşı içerisinde olduğunu ifade edip onları reddedecek yerde onlardan şifa bekleyebiliyor. Bunun mümkün olabileceğine inanıyorlar. Dolayısıyla bakın, dünün ehli kitabı ile bugün ehli kitabı bu noktada da aynı durumdalar. Evet, Nisa suresi elli birinci ayet bu bütünlüğü bize ifade etmesi açısından gerçekten üzerinde durulması gereken bir ayet. Dile getirdiği iki kavramın anlaşılması gerekiyor. Bugünün günceline neyi ifade ettiği, bugün güncelinde neye tekabül ettiğinin gündemleştirilmesi gereken bir ayet. Dediğim gibi başta da evet, bu ayet-i kerimede geçen tağut kavramı son yarım asırda ciddi şekilde gündemleştirildi. En azından İslami kesimler arasında belli bir bilgi ve bilinç oluştu. Fakat e, maalesef cibt e, kavramı ve cibt kavramının bugünkü karşılıkları gündem edilmiyor. Bu noktada bir bilgi ve bilinç eksikliği söz konusu. Bu sohbetimiz bu konuda bir bilgi ve bilinç oluşmasına katkı sağlamışsa amacına ulaşmış demektir. Rabbim bizlere batılı batıl bilip ondan içtinab etme ve hakkı hak bilip ona ittiba etme bilinci nasip eylesin. Bu bilinçte sabit kadem kılsın. Bizleri Müslüman olarak yaşasın ve canımızı Müslümanlardan olarak alsın. Allah'a emanet olun.